Kafesinden çıkmayı başaran şempanzeyi tekrar yerine koymak için yardıma gelen Carla'nın başına ne geldiyse işte o an gelmiş. Ürkütücü bir sesle 911 acil yardım hattını arayan Carla kendini kaybetmiş bir halde şempanzenin arkadaşının yüzünü nasıl parçalamakta olduğunu bağırarak dile getiriyor. Polisin onu vurmasını istiyormuş. Maymunu bıçaklamayı denemiş ama başarılı olamamış. Şempanzenin sesini videonun arka fonunda işitebiliyorsunuz. Carla hayatta kaldı ama arkadaşının yüzü darmadağın oldu. İkinci, CIA ve FBI Declassified Documents. Devlete güveninizi bütünüyle kaybetmek ve uzaylılarla ilgili şeyleri anlamak, bizden gizlemek için neler yaptıklarını öğrenmek istiyorsanız bu belge yığınına göz atmanızı tavsiye ediyoruz. Ama tabi çıkabilirsiniz. Çünkü tespit edilmeyen